Bugün Ankara'da Ankara Kültür ve başkentimiz olarak da böyle etkinliklerin e, otağı olan bir yer, odağı olan bir yer. Ve bugün yine Kars Ardahan Iğdır standlarının önünde Yeni Türkiye Partisi Genel Başkanı Sayın e, Öztürk Yılmaz, Yenilik Partisi diyelim ben. Yeni Türkiye diyorum ben, özür diliyorum.
Evet, Yeni, Yenilik Partisi, evet.
E, özür diliyorum, tekrar alalım. Evet saygıdeğer izleyicilerimiz, bugün üçüncü günü Kars Ardahan Iğdır tanıtım günleri devam ediyor. Yenilik Partisi Genel Başkanı Sayın Öztürk Yılmaz da Kars Ardahan Iğdır standlarını ziyaret etti. Aynı zamanda diğer yöresel ürünlerinde ziyaretlerini yaptı. Biz de yoğunlukla kendisini biraz röportaja davet ettik, sağ olsun.
Evet, çok teşekkür ederim.
Efendim duygularınızı alalım, hislerinizi alalım.
Ee, öncelikle çok güzel bir etkinlik. Ee, size de teşekkür ediyorum bunu aktardığınız için, Türkiye'ye aktardığınız için. Ee, tabii bizim yöresel ürünler ne kadar gelişirse, markalaşırsa e, Türkiye'de tanınır, yurt dışına da ihraç edilmiş olur. Zenginleşiriz, para kazanırız. Para kazanmadan olmuyor. Ee, bizi, biz de parti olarak dev çiftçi projemiz var. Tarımda bütün girdileri parasız yapmak istiyoruz. Bütün ama mazotunu, ilacını, ilacını, tohumunu parasız yapmak istiyoruz. Bunun çok büyük bir maliyeti yok. Dışarıyı bilen insanlar bilir, bilmeyenler için büyük bir maliyet san-, sanabilirler ama öyle değil. Yani tarıma, hayvancılığa e, ne kadar yatırım yaparsanız bir ülke o kadar ucuz tüketir, o kadar kaliteli tüketir, o kadar organik tüketir ve e, hem kendisi tüketir hem de ihraç eder. E, işte Orta Doğu çöl, hepsini dışarıdan alıyor. Halbuki bizden alması lazım. Rusya'da çok fazla bir şey yok, bizden alması lazım. Diğer Afrika ülkelerinde pek çok bir şey yok, bizden alması lazım. Yani bu ülke tarımın, hayvancılığın, bu yöresel ürünlerin dünyanın merkezi olabilecek bir potansiyele sahip bizim ülkemiz. Cennet gibi bir ülke. Ee, düzenleyenlere teşekkür ediyorum. Yenilik Partisi olarak sonuna kadar destekliyoruz bu tür etkinlikleri. Ee, siz de medya olarak burayı aksettirdiğiniz için teşekkür ediyorum. Ayrıca sizi de çok seviyorum. O da ayrı bir konu.
Teşekkür ederim Sayın Genel Başkanım. Şimdi e, Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk savaştan çıkmış bir ülkeyi on beş yılda üreten e, ve dünyaya tarım ihraç, tarım ürünleri ihraç eden bir Türkiye yarattı. Ondan sonra zaten tarım ürünlerimiz biraz duyulmaz oldu. Şu an tarım e, yurt dışından çok ürün ithal ediyoruz.
Şu anda tarım bitmiş durumda neredeyse.
Siz bu yolda gitmek istiyorsunuz o.
Evet. Ben tarım ve hayvancılığa özel önem veriyorum çünkü köy çocuğuyum. Elim hayvana değmiş bir kişiyim. Ee, ben tarım ürünleriyle ilgili çok büyük planlarım var. Ama ürünü çıkarabilmek için önce çiftçiyi bir organizasyon gerekiyor. Bizim planımızda her ilde, her ilin iklimine göre yeni bir düzenleme yapmak istiyoruz. Bir üretim ajansı, bir de pazarlama ajansı. İkiye böleceğiz. O diğer gereksiz bütün ajansları kapatacağız. İki tane üretim ajansı, pazarlama ajansı. Üretim ajansının iki tane masanın, masada iki kişi, iki taraf olacak. Bir devlet. Bütün girdileri parasız verecek, çiftçi de sadece ekecek. Başka şekilde tarım olmaz. Yani sekiz T L'ye Mazot alan yedi buçuk sekiz T L'ye mazotunu alırsa, tohumunu alırsa, ilacını alırsa, gübresini alırsa o çiftçi asla ekemez. Göç eder. Yani biz böyle kravatlarımızı takıp nasıl olsa soframıza geliyor diye düşünemeyiz. O insanları tarımda tutmak bile bazı ülkeler para veriyorlar. Üzerine para veriyorlar ki orada üretsinler diye.
Biz bunları yok diyemeyiz.
Biz biz bunları saldım çayıra, Mevlam kayra, hepsini göç ettiriyoruz. Olmaz.
Sayın Genel Başkanım, son yıllarda biz e, Trakya, Ege, Marmara bölgesinde köy köy dolaşıyoruz.
Evet.
İşte bu tarım ürünleri üreten çiftçilerimize de röportajlar yapıyoruz. Ama gördüğümüz kadarıyla bizim gözlemlediğimiz her tarlanın başında bir sertifika var. İşte filan tohum ürünü, filanın markası. İşte hep genelde e, İsrail ya da A B D menşeli firmaların tohumları.
Utanç verici.
Ben ilk zamanlarda buna bakıyordum, acaba ne diyordum buna? Sonra köy, köylüden, çiftçiden öğrendiğimde ya işte bu tohumu bize zorla veriyorlar. Başka ata tohumu eksik bize ceza yazıyorlar. Artı Ziraat Bankası'ndan, kamu bankalarından biz kredi alamıyoruz. O yüzden mecbur bu tohumlar ekmek zorundayız diyorlardı.
Türkiye'de Türkiye'de ihanet büyüktür. Özellikle bu gıda ile ilgili. Biz bütün dünyanın arazileri bizim elimizde olsa da tohumumuz olmasa ne ekeceğiz? Mesela tohum param var ama tohumu vermediler. Ne ekeceğiz?
Taş çekemezsin.
Hiçbir şey. Onun için bakın ilaç da biz, ilaç çok önemli. Ölürsünüz, paranız vardır ama alamazsınız. İşte vermiyor ilaç. Tohum da gıda da mutlaka millileştirme olması gerekir. Türkiye yıllardır, yıllardır İsrail tohumunu onları zengin etti. Avrupa ve başka ülkelerin tohumunu kullandı. İflas etmiş durumdayız. Bizim acilen bakın gıdada, ilaçta, araçta, enerjide, tohumda bunlarda mutlaka millileştirme yapmak zorundayız teknolojide. Aksi takdirde Türkiye'nin gidişini kimse böyle iyi görmesin. Biz bir kıyamete doğru gidiyoruz. Çünkü üretim düşüyor. Bakın bu markalar yarın bunların hepsini gelip yabancılar konacak. Ve alacaklar da. Suriyeliler tarım alanlarına yerleşiyor. Yani bizim çiftçimiz çıkıyor, Suriyeliler yerleşiyor. Yarın onlara açılacak. E bazı aklı aklı olmayan insanlar, yurt, vatan, millet, memleket duygusu olmayan, sadece toprağı bir arazi olarak gören insanlardan ne beklersin? Yani onlardan ne bekleriz? Biz tohumumuza da sahip çıkacağız, hayvancılığımıza da sahip çıkacağız, et ithalatını yasaklayacağız, canlı hayvan ithalatı sadece ırk geliştirmek için olabilir. Ayrıca bir şey Türkiye'de üretiliyorsa onun dışarıdan ithalatını yasaklamamız lazım. Yani ben başka nasıl buradaki çiftçiyi koruyabilirsiniz? Şimdi bunlar düşünülmüyor. Yandaşlar, yemdaşlar kazanıyor. Tarımda battı, hayvancılıkta battı. Hepimiz işte şu son üretilenler. Bunlar da emin olun eğer sahip çıkmasak burada bu da bitecek. Bitecek bu da.
O yüzden önemli bu yöresel ürünlerimizde.
Evet.
Yenilik Partisi olarak da sizler de bu konuda e, tamamen projelerinizi buna göre e, odakladınız.
Kesinlikle dev çiftçi projemiz var. Okusunlar, soru sorsunlar. Artık Yüce Allah bile e, bak e, bakın oku diyor Kur'an'ın ilk ayeti. Oku diyor. Boşuna demiyor. İnsanların önce sorgulaması lazım ya. Biz niye böyleyiz? Niye biz burada peyniri bu kadara tüketiyoruz? Et niye bu kadar pahalı? Enerji niye bu kadar pahalı? Benim faturalarım niye pahalı geliyor? Bunu sorgulamayan bir insandan insan olmaz. Vatandaş hiç olmaz. İnsanla, insanla e, diğer canlılar arasındaki fark insan sorgulayan, düşünen, ben niye böyleyim diyendir.
Düşünün sonra.
Ben niye ucuza tüketemiyorum? Ben niye tatil yapamıyorum? Benim cebimde niye para yok hiçbir zaman? Ben ürettiğim malı niye satamıyorum? Veya satılan malı niye alamıyorum?
Ne değerinde satamıyor.
Bunu sorgulayan insandır.
O zaman biz şöyle bir
Ürettiğin kadar ülkeni seversin değil mi Genel Başkanım?
Evet, kesinlikle. Bak, yurtseverlik budur.
Kesinlikle, kesinlikle. Ben ayakkabı tamircisiyim.
Sayın Genel Başkanım,
Ben ayakkabı tamircisiyim. Yani üreti, bir, bir spor ayakkabısı bin T L. O ayakkabıya elli T L masraf ediyorum. Kendi çocuklarıma yediriyorum. Geri kalan dokuz yüz elli T L'yi de ülkeme dolar olarak kazandırıyorum. Olaylara böyle bakmak lazım.
Kesinlikle.
Ya e, yalnız bizim gibi abim abimden peynir aldım. Abim gibi insanlar fedakarlıklarıyla şu anda şu üretim duruyor. Üretim olmadan bu ülkede hiçbir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz. Aynen.
üretim, üretim, üretim.
Olmaz.
Üretim, üretim, üretim.
Heh, üretim olmadan hiçbir şey olmaz.
Bakın üretim üç tane şey vardır. Eskiden İngiltere'de Tony Blair ilk seçildiğinde sordular ki senin kampanya programında ne var? Dedi ki eğitim, eğitim, eğitim. Gerçekten eğitim, eğitim, eğitim artı üretim, üretim, üretim. Üretmeden hiçbir şey olmaz.
Yenilik Partisi üretime odaklı bir anlayışla geliyor.
Kesinlikle üretim.
O zaman şöyle diyelim.
Çiftçi dostu, sanayici dostu, e, hayvancılık kesi ve bunlar, bunlardır hayatı güzelleştiren ya. Burada bakın bu Kars'tan gelen peynirlere bakın. Dünyanın bir numaralı peynirleri burada var. Ama doğru dürüst bir marka yok bakın. Bir tane marka yok. Yani devlet, devlet değil bu, bu kurum Tarım Bakanlığı'nda beş yüz tane kravatlı adam oturuyor. Bir tanesinin aklına gelmiyor mu bu gerizekalıların? Yani gelmiyor mu?
Eski
Bunlar yazık. Hepsini yarın yabancılar konacak bunların üzerine alıp gidecekler. Yani tescillemek lazım. Peynirini tescilleyeceksin, yağını tescilleyeceksin, ürününü tescilleyeceksin, başkaları çalmasın. E biz yoğurdumuzu bile tescilleyemiyoruz. Yani hiçbir şey yapamıyoruz ki. Orada elli bin tane adam var kravatlı, hepsi memur. Ne toprağa eli değmiş, ne hayvana eli değmiş, öyle geliyor, tayinle geliyor, tayinle gidiyor. Transit.
Maalesef.
eski siyasetçiler şunu düşünsünler. Biz artık gençleri takip ediyoruz yani.
Canımsın. Sen beni takip ediyorsun.
Genel başkanım gibi takip ediyorum. Ben sizi televizyonlardan, toplantılardan, e, Habertürk'ten falan takip ediyorum.
Şimdi eski
Takip ediyorum. Onlar artık yeter artık yani yeter.
Teşekkür ediyoruz.
Yeter.
sağ olun, var olun.
Teşekkür ediyoruz.
Sizin gibi genç insanları e, destekliyoruz.
Allah razı olsun.
Yani illa siz de değil. Mesela ben de Yeniden Refah Partisi'nin üyesiyim. Fark etmez.
Eyvallah.
Benim için çok önemli değil.
Belki bize gelirsin.
Benim hiç belli olmaz.
<laughs>
Hı? Bir insan.
Bu ülkeye, bu ülkeye
O zaman şununla Sayın Sayın Genel Başkanım, ben bir marşla bunu perçinleyip sonra diyorum.
He. Tamam, söyleyelim hadi. Marşımızı söylüyoruz.
Biz Yenilik Partisiyiz, ülkenin geleceğiyiz.
Yüz.
Kardeşlik birlik içinde kocaman sevgi seliyiz.
Bir sarılayım sana. <laughs> Bu ne büyük, ne büyük spontane bir şey, görüyor musunuz? Evet, ben de sizi seviyorum.
Bu, bu
Yalansız, dolansız, e, ülke için çalışan herkesi ben de seviyorum. Hangi parti olursa olsun. Ama dürüstlükten, namustan, şereften ayrılmasın, onurdan. Can abim, kurban oldum. Ya bu var ya, <laughs> bu, bu Covid oldu, Covid oldu bir sürü ama
geçmiş olsun efendim.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
bizim memlekette derler yedi canlı. Yedi canlıdır. Evet, dokuz canlı.
Allah razı olsun. Yedi tane kaldı, iki tane gitti o zaman.
Canımsın. İyi misin değerli abim?
Çok sağ ol.
Resim aldınız mı?
Allah razı olsun. Nasıl?
Eşimi tanıyorsun Özay'ı.
Özge Hanım merhaba. Benim eşim de burada <laughs> oturuyor şimdi.
Nerede?
<laughs> Şurada.
Ha.
<laughs> Evet.
Merhabalar, nasılsınız? Özay.
Özay Hanım eşi.
Evet.
Evet.
Sayın Genel Başkan bir resim.
He canım. Tamam, resim çekiliyoruz.
Arkadaşlar resim çekimi.
Evet.
Teşekkür ederim. Evet tabii.
Canımsın ya. O, o şarkıyı senden alacağım.
Başım üstünde Sayın Genel Başkan.
Vallahi ne güzel bir yürek var sende ya.
Sizin yüreğinize.
Helal olsun.
Hemşeriyiz ne dostum.
Canımsın. Merhabalar.
Karslıyım ben, Darpaçayım.
Başkanım bir şey soracağım.
He?
Bir şey soracağım.
Sor değerli.
Peki diyorsun yalansın.
Evet.
Meclise girince hep değişiyor.
Yok, ben orada orada da öyleyim ama.
Meclisi. Seni demiyorum ben.
Ha, beni demiyorum.
O, o, o ortaya konuşuyorum direkt.
Ama değerli abim, onlar onlar yalancı, ben ne yapayım? Onlar zaten bak bizim memlekette der ki yala, ya it utansa don giyer derler, değil mi?
Evet.
Ee, bir insana en kötü şey yalancı değil mi? Halkı kandırmak, halkı oyalamak, halka yalandan bir umut olmak, sonra her defasında halkı hüsrana uğratmak. Allah bize onu nasip etmesin değerli abim. Ben hep böyle geldi, böyle ölmek istiyorum. Merhabalar, nasılsın canım, iyi misiniz?
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Başkanım Metin Bey der ki bir üstü aşıklar
Ha. Evet. Woo!
Sayın Başkanım
Çok memnun oldum.
Bizlere sen şeref verdin.
Hele dur, ben de size bir...
Bize hoş gelipsen Öztürk Başkanım. Türkiye'min baksan gören ışığı. Bizlere hoş geldin Öztürk Başkanım. Canım başkanım, gözüm başkanım. Bizlere şerefler verdin Öztürk Başkan.
Vay, ben size kurban olurum be. Bir alkışlayın.
Eyvallah efendim, sağ olun.
Paylaşıyorsunuz.
Ardahan, Sen sözüne hoş geldiniz Öztürk Başkan. Ayağınızın tozuyla hoş geldiniz Öztürk Başkan.
Teşekkür ediyoruz. <laughs>
Evet şimdi hoca gelin bir de siz
Evet. Çaldılar, çaldılar. Merhaba canım, nasılsınız, iyi misiniz? Sağ ol, sağ ol canım benim.
Başkanım bir tek oyun oynayalım. Kars tek oyun beraber.
Gel, hadi gel.
Hey! Helal olsun sen top.
Sizi seviyorum.
Yukarıda aşıklar seyrediyor.
Evet, gidiyoruz aşıklara. Evet. Nasılsınız değerli abim, iyi misiniz? Tabii. Canım, iyi misiniz? Böyle olacak siyasetçiler artık. Sağ ol canım.
Ben dur bir dakika baştan videoyu almışım ya.
Sen beni iyice konuşturuyorsun. <laughs> Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Seninle bir fotoğraf çekebilir
Heh.
Öztürk merhaba.
Merhaba değerli abi.
Nasılsın Baba Sultan?
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
İyisin Baba Sultan.
Sağ olun.
Ben de Sarıkamış'ta Ahır'da doğdum.
Ay canımsın.
yetmiş senedir buradayım. Çoluğumu çocuğumu burada okuttum. Büyük oğlum kurmay albay. Ondan sonra küçük oğlum gazeteci. Ben de emekli ameleyim. Baba Sultan.
Değerli abim.
Öztürk, ben seni çok beğeniyorum.
El, ellerinizden öpüyorum.
Çok seviyorum. Baba sen bir tanesin.
Ben de müsaade edin elinizi bir öpeyim şöyle.
El öpenlerin çok olsun.
Dualarınızı istiyorum.
Duam şu. Bozatlı Hızır, Hazreti Ali, Atatürk yardımcın olsun.
Canımsın. Amin. Amin.
Üçü birden.
Amin. Allah Allah.
Ne istersen ne beklersen Atatürk'ten bekle.
Sağ olun. Aynen. Canımsın.
Bozatlı Hızır, Ali,
Merhabalar, nasılsınız?
miyiz?
Merhabalar hanımefendi. Evet.
Bir fotoğraf çekebilir miyiz?
Bana bir kahvemi iç.
röportaj yapacağım hocam.
Tamam.
Sağ ol.
Gel benim başımın tacısın. Değerli abim.
Nerede bir şey?
Gel. Gel.
Hemşerimle bir fotoğraf çekelim.
Teşekkür ederim.
Allah işini var etsin.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Evet, gel gel.
Merhaba. Millet İttifakı'na ne diyorsun?
He?
Millet İttifakı'na. Sen ayrısın ondan biliyorum.
Ben e, ben Cumhur'dan ve milletten ayrıyım. Biz ayrı bir şey oluşturmaya çalışıyoruz ama doğru bir çizgide. Yani gerçekten ya onlar aynı, hepsi aynı. Emin ol. Ha? Hadi gel canım. Evet, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Başkanım.
Nasılsınız, iyi misiniz? Gel.
Başkanım nasılsınız? Başkanım bir de selfie.
Gel selfie yapalım.
Başkanım.
Canım nasılsın?
Vallahi ben iyiyim de keşke partiyi bölmeseydiniz. Böyle yazık ediyorsunuz, yazık.
Yok yok yok. Başkanım sizi en çok ben izliyorum. Göz kapalı oldu. Teşekkür ederim başkanım.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Evet, gidelim. Merhaba canım.
Kars Ardahan Iğdır Dernekler Federasyonu Kadınlar Kolu Başkanıyım.
Tamam, merhabalar. Tekrar merhaba.
Ee, bir mont bir bot çocuklarımıza projemiz zaten gecesinde yapacağız bunu.
Evet. Evet.
Yardım amaçlı bunları şey yapıyoruz başkanım.
Tamam.
Sizinle şurada da bir resim alalım. Karşıda şey de çıksın en azından.
Ya şun şey yapsanıza.
Kayısı mı?
Şimdi şu kadarcık verin, tamam mı?
O şeyle
Şunu verin.
Başkanım gelin buraya da sizinle
şöyle alalım
Dur, gelin canım.
resim alalım.
Özay sen bırak, onlar ne kadar yapıyorsa onu bilirler. Sen çekme. Gel. Merhabalar, nasılsınız? Sağ olun, teşekkür. Merhabalar. Merhabalar.
Sesiniz soluğunuz çıkmıyor, çıksın artık.
Çıkıyor benim hep. <laughs> Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Merhabalar, merhabalar. Evet.
başkanım, şöyle buyurun.
İşte sizin anlattığınız ürünler burada Sayın Başkanım.
Evet.
Hanımefendi anlatır mısınız? Nereden geldiniz?
Ee, bu ürünlerimiz bizim özel bu çocuklarımıza Kars Ardahan Iğdır yardım mahiyetinde ürünlerimiz Antakya Hatay'dan özellikle bunları yaptırdık getirdik. Bu Kars'ımızın sımışkası. Bunlar da bizzat Kars'ımızın kuru şeyleri. Bu da Antakya Hatay'ın özel pul biberi.
Ama az belirttiniz Sayın Genel Başkanım.
Pul biberimiz.
Az önce belirttiniz, markaları yok. Bak markaları yok. Az önce belirttiniz, marka yok.
İşte marka yok, onu diyorum.
Bunu tam
E, aynı zamanda da
Sen e, şeyleri alarak katkı sağlıyoruz. Ben ben teşekkür ederim.
aynen, çok teşekkür Kesenize
Sağ olun. Teşekkür Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Başkanım kete yediniz mi?
He?
Kete yediniz mi? Çay içtiniz mi?
Kete, kete yemedim. Ama şöyle ya çok yiyorum ben. Artık biraz zayıflamam lazım.
Çay içtiniz mi?
Çay iç, çay içerim ama şimdi değil. Geze çok çok aktifim ben.
Bizi kurtarın gayrı, bıktık vallahi.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Oğlum yurt dışına veteriner olarak gidiyor.
Hmm.
Kafayı kurtarıyor. Ne yapsın?
Ama işte gitmemek lazım ablacığım ya, gitmemesi lazım. O gidiyor, herkes gidiyor. Ne? Kim?
Gayrı yükselin, sesiniz çıksın.
Tamam, tamam. Tamam. Evet.
Bu tarafa gidelim. Geldik.
Çok teşekkür ederim. Değerli abim, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun. Evet, devam edelim, devam edelim.
Hoş geldin.
Merhabalar, nasılsınız?
Geldik bahçedik. O seldeki o şeylerini izledim. Harika vallahi. Birebir o.
Sağ olun değerli abim. Merhabalar, merhabalar.
Kars Kuzeydoğu Gazeteciler Cemiyeti Başkanı.
Tamam, tamam, tamam.
Kars Kuzeydoğu Gazeteciler Cemiyeti Başkanı.
Sen değil mi?
Evet.
Vay canımsın. Zaten belli, baksana gözlükler, gözlükler belli yani, akıllı bir adam oldun baksana.
Dur açın böyle.
Hele açın bakalım.
Eyvallah.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Efendim canım. Heh, değerli.
Genel Başkanım.
Heh?
Geçtik, geçtik oraya.
Ha, geçtik. Bir yukarı çıkayıp geleyim. Tamam.
Bir de oradan alalım.
Heh.
Bir de buradan.
Gel, gel. Gel.
Ercüment Bey hem Kars Gazeteciler Cemiyeti Başkanı, aynı zamanda Türkiye Gazeteciler Yönetim Kurulu üyesi.
Ya Ercüment Bey, biraz e, bizim partiyle ilgili de bir şeyler çıkarın. Gene ne çıkacaksa bizden çıkacak, bak emin ol. Millet alışmış böyle kör gibi, cumhur millet. Hayır kardeşim, ne o ne o. Yeni bir irade çıksın ya. Bu Türkiye, ben onun mücadelesini veriyorum. Yeni bir irade çıksın. Halkçı, halka yakın, halk yalancı olmayan, üçkağıtçı olmayan bir sürü bu şerefsizleri, ahlaksızları süpürüp atalım ya. Yani bir ömrümüz var, bir daha da gelmeyeceğiz yani. Ben onun mücadelesini veriyorum. Sağ olun, canımsınız. Teşekkür ediyorum, sağ olun. Var. Evet, böyle yavaştan gidiyoruz değil mi? Vay. Değerli abim gel.
Abim seni televizyonda izliyorum. İnsanlar evlatlarına bir şey anlatır ya. Hani evlatlarına doğru anlatır ya. O kadar inandırıcısınız ki.
Evet. Ben şu kadına bunlara ikisine bir sarılayım. Dur gitme, sen de gör bak. Gör. Bir, iki, üç.
Canımsın, nasılsın?
<laughs> Canımsın.
Ay bir resim çektirelim ya.
Evet.
Evet.
Görüşürüz. Tamam gel.
Lütfen lütfen.
Ha, bir dolaşalım, bir dolaşalım. Canımsın.
Bizim için bana burada bir kart verdiler, yanınıza gelecek.
Gel her zaman.
Sayın...
Olsun değerli başımın tacısın, başımın tacısın.
Ben inandırıcısın.
Evet, evet. Şükürler olsun. Evet.
Bir o tarafta
Ha?
Geç geç.
Evet.
Başkanım nasılsınız?
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, sağ olun. Başkanım, C N N Türk'te tüm programlarınızı izliyorum.
Evet.
Sadece sizden tek ricam, çok C H P'ye şey yapıyorsunuz. Ben öyle düşünüyorum.
Evet.
Ama sizin olduğunuz her programı izliyorum.
Sağ ol canım. Çok teşekkür ederim.
Erdoğan Bey çağırıyor da Erdoğan Bey
He?
Evet buyurun.
çağırıyor.
Biz standa geçelim. Kars Ardahan Iğdır Federasyonu.
Federasyon başkanı bir şey söyleyecek.
He. Buraya mı?
Genel Başkan Erdoğan Bey.
He. Erdoğan Bey.
Gidiyor musun?
E, şöyle diyorum ki bir
Aa, abi çıkacağız. Yukarıda eğlence var daha.
he, bir gideceğim oraya.
Aşıklar var.
Bir gideyim oraya bakayım.
Gelin şöyle bir resim alalım. Tamam.
Gel, gel. Erdoğan Bey'le bizi bir çekin. Federasyon başkanımız arkadaşlar, partimizdeki arkadaşlarımız. Hiçbir siyasetçiye nasip olmayan bir sempatidir bu. Yani insanlar e, kalpten davranırlar.
Allah razı olsun.
Önemli olan o. Yani yürekten.
En önemlisi o.
Evet.
Biz insanların gönlünde olalım.
Aynen, aynen. Canımsın. Çok teşekkürler başkanım. Görüşürüz. Merhaba canım. Efendim. E, yukarıya çıkacağız. Yukarıda ne var?
Şurayı bir dolaşalım da.
Aşıklara bir çıkalım ya, gelin. Ondan sonra ineriz, gel. Gideriz. Evet da başkanım.
Kadın kooperatifimiz var. Görmek ister misiniz?
Tamam. Merhabalar. Geleceğim, geliyorum. Aşıklardan, aşık, aşıklardan gelip geliyorum. Bir, bir merhaba diyeyim.
Yukarıda kitapçılar falan var.
He?
Bak kitapçılar falan var yukarıda. Şurayı
Öyle mi? Öyle mi? <laughs> O zaman nereye gidelim? Şöyle mi? Heh. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Arkadaşlar, çeçil peynir kaç para? elli lira mı? Bak bundan, çeçil peynirden bir alalım arkadaşlar. Şeyden. Gelin.
Küflü mü vereyim, normal mi vereyim?
He?
Küflü mü vereyim, normal mi vereyim?
Başkanım hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Evet, sağ olun, çok teşekkür ederim. Şimdi bize buradan iki kilo bundan ver.
Bundan.
Evet. Al. Al.
Kaç kilo vereyim? Başkanım verirsin parayı, acele etme ya.
Al canım, ben parayı peşin, para peşin, kırmızı meşin. Şimdi bir şeyler alacağız burada, atıştıracağız. Evet. Özay, artık şey çeçil aldık, bitti.
Canlı yayınlarda biraz sert tavırını koy.
Sert mi? Ya millet de diyor çok. <laughs> Onlar ne kadar?
Burası iki yüz lirada bu abi.
Yeter. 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 E, ama bir şey kalsın bende ya.
Ama tereyağımız çok güzel.
Özay, şey, millete veriyorum ya. Yok başka. Bir tane. Sen bir tanesini vereceksin. Yağın birini.
Tamam. Başkanım ayağına sağlık.
Sağ ol canım benim. Çok teşekkür ediyorum.
Dediğim gibi izliyorum.
Allah razı olsun. Kendinize iyi bakın.
Merhabalar, merhabalar. Kolay gelsin. Şu. Merhabalar, merhabalar. Nasılsınız? Efendim selam. Nasıl? Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Dağılmayın arkadaşlar. Sağ ol canım benim. Çok teşekkür. Çok güzel oynadınız.
Ben Çıldırlıyım.
Evet, güzel oynadın. He canım.
Ben biz takip
Sağ olun. Doğru yol köyünden.
Benim ne e, e, Çamurda köyünden.
Biliyorum.
Ben Karslıyım, Arpaçaylıyım.
Hmm.
İsmim İlgar Çiftçioğlu.
Evet.
Duymuşsunuz belki.
Evet Ilgar Bey.
Her zaman.
Güzel söyledi biliyor musun?
Eyvallah.
Valla siz de şunu bomba gibi patlatıyorsunuz da nedir bu?
Bu boş. Bunun Sayın Vekilim, bunun dolusu biri boşu.
<laughs> Merhabalar. Sağ ol canım. Nasıl gidiyor? Canım. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Değerli abim merhabalar. Nasılsınız? Do-